Sevgili arkadaşlar tekrardan merhaba. İkinci dereceden denklemlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci dereceden denklemlerde tanımımızı bir hatırlayalım. Neydi bu tanım? A, B, C elemandır reel sayı, A sıfırdan farklı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde yazabildiğim ikinci dereceden denklemler bu şekilde gösteriliyordu. Peki gel bu derste diskriminant yöntemiyle kök bulma nasıl oluyor onu bir görelim. Diskriminant dediğimiz şeyi üçgen işaretiyle göstereceğiz. Diskriminant eşittir b kare, yani x'in katsayısının karesini alıp eksi dört tane x karenin katsayısıyla c sayısının çarpımı bana diskriminant verecek. B kare eksi dört a c. B kare eksi dört a c, bunu ezberle. Peki bu diskriminantmış. Peki bu diskriminant bize neyi ifade ediyor? Bakalım. Diskriminant eğer sıfırdan büyükse, sıfırdan büyük dediğim yani pozitif bir değer aldıysa eğer, iki tane farklı gerçel kök vardır. Gerçel kök yani reel sayılarda tanımlı iki tane farklı köküm var. Ne zaman? Diskriminant sıfırdan büyük olduğu zaman. Peki bu diskriminantı bulduktan sonra köklerim iki tane çıkacak. Gel bak buraya. Eksi b artı kök delta bölü iki a birinci köküm. İkinci köküm ise şu artı eksi oluyor. Yani eksi b aynısı. Eksi kök delta. Buna delta da diyebiliyoruz. Diskriminant delta aynı şey. Peki kök delta bölü iki a. Farklı bir şey yok. Sadece aradaki artı ve eksi oluyor. İki tane farklı gerçel kök çıkıyor. Peki bunları anladık, öğrendik. Geldik, eğer ki diskriminant sıfıra eşit çıkarsa ne olacak? O zaman çakışık iki kök vardır. Yani birbirine eşit sadece bir tane kök vardır. Yani iki tane kök diyoruz ama bu iki kök birbirine eşit olduğu için ortada sadece bir tane kök kalacak. Bu da eksi b bölü iki a. Aslında şuradan geliyor. Nasıl oluyor? Bak şimdi diskriminant sıfır gelirse burası sıfır gelmez mi? Burası da sıfır gelmez mi? Elimde ne kaldı? Eksi b bölü iki a. Aynısı. Peki kök delta sıfır geldiğinde bunlar gidiyor. Eksi b bölü iki a kalıyor. Eksi b bölü iki a nasıl geliyor? Diskriminant sıfıra eşit olduğu zaman. Burada dikkat et. Burada pozitif oluyordu. Burada sıfır oluyordu. Peki negatif olabilir mi? Olabilir. Negatif de olabilir. Diskriminantım sıfırdan küçük yani negatif olursa gerçel kök yoktur. O zaman karmaşık yani kompleks sayılara giriyoruz. Kompleks sayılarla işimiz yok. Sadece biz şu anda gerçel sayılarla uğraşıyoruz. Kompleks sayılarla işimiz yok. Ne demek bu diskriminant sıfırdan küçük çıkarsa kök yoktur demek. Şimdi gel bak yine aynı ana denklemime bak.
Eksi b artı kök delta demişim. Kök delta ya da kök diskriminant aynı şey. Kök delta içerisi eksi olabilir mi? Köklü sayılarda eğer kökün derecesi çift ise burada da iki yani çift, içerisi eksi olamaz. Nerede? Reel sayılarda. Ben de reel sayılarda çalışıyorum şu anda. Kompleks sayılarda değilim. O zaman gerçel köküm yok. Kompleks sayılar karmaşık sayılar demek. Onlarla herhangi bir işim yok. Aklını oraya verme. Onlar aklını kurcalamasın. Ben şu anda sadece reel sayılarda çalışıyorum. O zaman üç tane kuralım var. Dikkat et. Delta sıfırdan büyükse iki tane farklı kök var. Onları da bunları kullanarak buluyorum. Delta sıfıra eşitse iki tane çakışık kök var. Yani sadece bir tane kök var. Eğer diskriminant sıfırdan küçük yani negatif bir sayıysa gerçel köküm yok. Gel bunu bir tane soru üzerinde uygulayarak daha iyi öğrenelim. Şimdi buraya bak bakalım. X kare artı beş x eksi iki eşitmiş sıfır. Bunu bir önceki derste kullandığımız çarpanlara ayırma yöntemiyle çözemiyoruz. Eksi ikiyi parçaladığında eksi ikiye bir olarak parçalanır. Ne yaparsan yap ortadaki artı beş x'i elde edemiyorsun. O zaman neyi kullanacaksın? Diskriminant yöntemini. Diskriminant yöntemi gerçekten çok kolay bir yöntem. Önce ne yapıyoruz? Önce diskriminantı buluyoruz. Diskriminant neydi? B kare. B ne? beş. Buradaki ifade şu B. Bunun katsayısı bir x kare değil mi? Bu da A işte. E bu da C. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? B kare yani beşin karesi yirmi beş. Araya eksiği koydum. dördü koydum formülden gelen bak. Eksi dört çarpı A. A ne? bir çarpı bir çarpı C ne? Eksi iki. Bak iki değil eksi iki komple alıyorsun. Eksi iki. Diskriminantım ne geldi? yirmi beş. Şuraya bak, çarpım durumunda önce, önce onları halledeyim. Eksi iki, bir, eksi dört. Bunları çarptım, artı sekiz yaptı mı? yirmi beş artı sekizden diskriminantım ne geldi? otuz üç. Peki diskriminantı otuz üç bulduktan sonra buradaki kök ifadelerini yerine yazalım. Eksi b artı kök diskriminant bir artı bir eksilisi olacak köklerim bölü iki a. Şimdi bunu kullanarak x birim ne geliyor ona bakalım. x bire bakıyorum. Şimdi eksi b dedi, yani beş önüne eksi alıyor. Eksi beş artı olanı önce yazalım. Artı kök diskriminantım otuz üç bölü iki a demiş. A da birdi zaten. Bölü iki olacak. iki çarpı birden. Peki x ikiye bakalım. X iki de eşittir.
Yine eksi b'den eksi beş gelecektir. Arada eksi var. Kök diskriminant yani kök otuz üç bölü iki gelecektir yine. İki tane kök buldum. Bu iki kök diskriminantın pozitif geldiği için bu şekilde bulundu. Şimdi başka örneklerle devam ediyoruz. Bakalım iki x kare artı üç x eksi bir eşittir sıfır olduğuna göre çözüm kümesini sormuş bana. Yine hemen kontrol ediyorum. Bakıyorum. Normal bir önceki derste çözdüğüm yöntemle çözemeyeceğim gibi gözüküyor. O zaman önce diskriminantı buluyorum. Diskriminant neydi? Önce B'mizi gösterelim. Sonra A'mız. Sonra bu da C'mizdi değil mi? Peki B kare dedi. üçün karesi dokuz. Doğru mu? Arada çıkarma var. dört çarpı A. A ne? iki çarpı eksi bir. C'miz de eksi bir ya. Şimdi baştan söylüyorum. Dikkat et bak. B kare üçün karesinden dokuz geldi. Eksi dört A C. Eksi dört A ne? iki çarpı C ne? Eksi bir. Bunu da bulduktan sonra şimdi yazıyorum. dört çarpı iki çarpı bir eksi eksi götürüyor, artı oluyor. sekiz geldi mi? Bir de dokuzum şurada var. dokuz artı sekizden on yedi geldi. Diskriminant neymiş? on yedi. X birim neydi? Eksi B artı kök diskriminant bölü iki A. X iki ne? Eksi B eksi kök diskriminant bölü iki A. Şimdi yerine yazıyorum. Bak şu aradaki bir artı, aradaki bir eksi. Fark etmiyor. Yani aynı gerisi. Sadece aradaki artı, aradaki eksi. Eksi B dedim. B neydi? üç. O zaman eksi üç artı kök on yedi bölü iki A'da dört geldi. Eşitmiş. Bu bizim x birimiz. Tamam, bu birinci kökümüz. İkinci köke bakıyorum. Yine eksi b, eksi b, eksi üç demek. Arada çıkarma kök on yedi. Şunun arasına eksi koyarak aynısını yazacaksın. Bu da ikinci kökümüz. Peki gelelim başka bir örneğe. altı x kare eksi yedi x artı iki eşittir sıfır. Bir önceki videoda çözdüğümüz soruları bu yöntemleri kullanarak yine aynı sonuçlara ulaşabilirsin. Yani sayılar yüksek çıkarsa yine bu yöntem kullanılabilir. Peki hadi gel diskriminantı bulalım. Eksi yedinin karesi eksi dört çarpı a altı c'de iki. Buradan kırk dokuz eksi dört çarpı iki çarpı iki. Buradan da kırk sekiz mi geliyor? Evet. Diskriminantım ne geldi? bir. bir geldi. Artık biri ne yapacağım? Diskriminantı buldum. x birde yerine yazacağım. x birim neydi? Eksi b artı kök diskriminant bölü iki a. x iki ne? Eksi b eksi kök diskriminant bölü iki a. bir yerine yaz. B ne? B eksi yedi, A ne? altı, C ne? iki. B eksi yedi eksi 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 artı yedi oldu. Artı kök bir bir. Kökün dışına bir olarak çıkar. iki a. A'mız ne? altı. iki a ne? on iki. Buradan da sekiz bölü on iki. Buradan da sadeleşir. dörde bölünür. iki bölü üç birinci köküm. Tamam mı? Geldim ikinciye. Şu aradaki eksi olacak sadece. Yine yerine yazalım. B'miz ne? Eksi yedi. Eksi eksi yedi artı yedi oldu. Eksi kök bir bir olarak çıkacaktır. iki a iki çarpı altıdan on iki geldi. Buradan ne geldi? altı bölü on iki. Bu da bir bölü ikiye eşit. Peki çözüm kümem ne oldu? bir bölü iki, iki bölü üç. İki tane denklem sağladı. Diskriminant sıfırdan büyük olduğu için iki tane köküm var dedim. Peki gel bakalım çakışık kökleri bana nasıl sorabilir? X kare artı bx artı on altı eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre a'nın alabileceği değerler çarpımı. Bunun çözüm kümesi kaç elemanlı? Bir elemanlı. Bir eleman dediğimiz, dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Çakışık. Çakışık olduğu zaman ne demek? Diskriminant sıfır eşit demek. O zaman diskriminant sıfır eşitleyeceksem burada bakıyorum. Burada a'mız ne? bir. C'miz ne? on altı. B zaten B olarak verilmiş. Şurası B. B, B olarak verilmiş. Hadi yazalım. Diskriminant neydi? B kare. Tamam, B kare bilmiyorum. B kare. Eksi dört çarpı A ne bir çarpı C ne on altı. Bu da neymiş? sıfır. Neden? Çünkü köküm bir tane. Kök bir tanesi diskriminant sıfır olmak zorunda. O zaman şurayı bir yapalım. B kare eksi burası ne gelecek? dört çarpı on altıdan altmış dört mü geldi? sıfır. altmış dördü at karşıya. B kare neymiş? altmış dört. Peki B buradan ne gelir? B buradan ya sekiz gelir, sekizin karesi altmış dört ya da eksi sekiz gelir, eksi sekizin karesi de altmış dört. O zaman iki tane kök buldum.
Daha doğrusu kökten ziyade iki tane B'nin alabileceği değer buldum. Burada da aslında bana B'nin alabileceği değerleri sormuş. A yok soruda zaten. Burada bir yazım hatası yapmışız. B'nin alabileceği değerler çarpımı. B'nin alabileceği değerler sekiz ve eksi sekiz. sekiz çarpı eksi sekizden eksi altmış dört benim cevabım. B'nin alabileceği değerlerin çarpımı. Peki son sorumuza bakalım. dört x kare artı beş x artı iki eşittir sıfır. X elemanıdır. Reel sayılar, bak bunu özellikle belirtmiş. Olduğuna göre çözüm kümesini bulalım. Şimdi bakıyorum diskriminantı hemen ulaşacağım. Peki b kare eksi dört A C değil mi diskriminant? B kare, B'miz ne? beş. A'mız ne? dört. C'miz ne? C'miz de iki. Şimdi b kare beşin karesinden yirmi beş geldi. Eksi dört çarpı A'mız ne? dört. Çarpı C'miz ne? iki. Buradan yirmi beş eksi otuz iki geldi mi? Şurası da dört çarpı dört çarpı ikiden otuz iki geldi. yirmi beş eksi otuz iki. Buradan ne geldi? Eksi yedi. Eksi yedi küçüktür sıfır. O zaman diskriminant küçüktür sıfır oldu mu? Diskriminant küçüktür sıfır dediğimde ne oluyordu? Reel sayılarda çözüm kümesi yoktu. Yani boş küme. O zaman bu sorunun cevabı nedir? Ç K boş küme. Çözüm kümem boş küme. Nerede? Reel sayılarda. Bu dikkat edilecek bir soru. Çözüm kümesi yok ama reel sayılarda. Karmaşık sayılarda çözüm kümesi var. Kompleks sayılarda çözüm kümesi var. Ama reel sayılarda çözüm kümesi yok. Anlaştık mı? İkinci dereceden denklemler dersinin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.